Bugün sıradan olan birçok şey bir zamanlar yasaktı. Peki neden? Kilisenin çatalı şeytan icadı ilan ettiğini, Osmanlı'da kahve içmenin suç sayıldığını, hatta Rusya'da sakal bırakmanın para cezasına tabi olduğunu biliyor muydunuz? Gelin, tarihte bir zamanlar yasaklanan en ilginç şeylere birlikte göz atalım. 16. yüzyıl Avrupa'sına gidelim. Çatal kullanımı yasaktı. Şimdi bir restorana gidip çatal kaşık kullanmak dünyanın en sıradan olayı gibi geliyor, değil mi? O yüzyıllarda Avrupa'da bir çatal kullanmak neredeyse bir suçtu. Kilise, çatalın şeytan icadı olduğuna inanıyordu. İnsanların Tanrı'nın onlara verdiği doğal çatalı, yani parmaklarını kullanması gerektiğini savunuyorlardı. Birinin sofrada çatal kullanması, onun kibirli ve Tanrı'ya karşı geldiğinin kanıtı olarak görülüyordu. Bu yüzden çatal kullanan bazı soylular büyük tepki çekti. Örneğin Bizans prensesi Theodora, Venedik'e gelin gittiğinde altın çatallarını kullanınca neredeyse aforoz edilecekti. Hatta bir keşiş, Tanrı'nın yarattığı nimetlere böyle dokunmak günah diyerek halkı çatal kullananlara karşı kışkırtıyordu. İlginçtir ki bugün herkes çatal kullanıyor ve kimse bunun günah olduğunu düşünmüyor. Yani bir zamanlar yemek yerken çatal kullanmanız sizi lanetli bir günahkar yapabiliyordu. Günümüzde bu yasağı düşünmek bile komik geliyor ama o dönemde ciddiye alınıyordu. Eğer Orta Çağ'da yaşasaydınız ve çatal kullanırken yakalansaydınız ciddi bir tepkiyle karşılaşabilirdiniz. Neyse ki şimdi istediğimiz gibi yemek yiyebiliyoruz. 1950'lerin Sovyetler Birliği'nde ise kot pantolon giymek yasaktı. Kot pantolon herkesin dolabında en az birkaç tane vardır, değil mi? Ama bir zamanlar bazı ülkelerde kot giymek yasaktı. Sovyetler Birliği'nde kot, Batı kültürünü simgelediği için yasaklandı. Hükümet, Amerikan kültürünün yayılmasını engellemek için kot pantolonları kapitalist propaganda olarak gördü ve halka giymeyi yasakladı. Ancak bu yasağın tam tersi bir etki yarattığını söylemek mümkün. Çünkü gençler yasağa rağmen kot pantolonları kaçak yollardan alıp giymeye başladı. Hatta Batı ülkelerine giden kişilerden ya da kara borsacılardan büyük paralar ödeyerek kot alıyorlardı. Kot pantolon, isyanın ve özgürlüğün sembolü haline geldi. Sonunda 1980'lerde bu yasaklar kaldırıldı ve Sovyetler Birliği'nde de kot giymek normalleşti. Ama o dönemde sadece bir pantolon giymek bile siyasi bir mesaj olarak görülüyordu. Şimdi düşündüğümüzde garip geliyor, değil mi? Kot pantolonun bir zamanlar isyanın sembolü olduğu kimin aklına gelirdi? 1800'lerin Londra'sına döndüğümüzde paten kaymanın yasak olduğunu görüyoruz. Bugün birçok kişi sokaklarda ya da parklarda paten kayıyor ama 1800'lerin Londra'sında bu yasaktı.
Neden mi? Çünkü paten kaymak halkı kışkırtan ve düzensizliğe sebep olan bir hareket olarak görülüyordu. Yetkililer insanların paten kayarken sokaklarda kaosa neden olacağını düşünüyordu. Londra polisi paten kaymanın kazalara sebep olabileceğini ve özellikle at arabalarının geçtiği sokaklarda tehlikeli olduğunu savundu. Bunun üzerine şehir yönetimi bir karar aldı. Kamusal alanda paten kaymak yasaklandı. Paten kayarken yakalananlara para cezası kesildi, hatta bazıları kısa süreli hapis cezası bile aldı. Ancak zamanla paten kaymak popülerleşti ve bu yasağın gereksiz olduğu anlaşıldı. Sonunda yasak kaldırıldı ve artık herkes özgürce paten kayabiliyor. Ama bir düşünün, eğer bu yasak hala devam etseydi, bugün birçok kişi en sevdiği hobisini yapamazdı. Kahvesiz uyanamıyor musunuz? Peki bir zamanlar kahve içmenin yasak olduğuna inanır mısınız? Evet, bir zamanlar bazı ülkelerde kahve yasaktı. Özellikle 1600'lerde Osmanlı'da ve Avrupa'nın bazı bölgelerinde kahvehaneler tehlikeli görüldü. Çünkü insanlar kahvehanelerde toplanıp siyaset konuşuyordu ve bu da yöneticileri rahatsız ediyordu. Osmanlı'da 4. Murat kahve içmenin insanları tembelleştirdiğine ve isyana teşvik ettiğine inanıyordu. Bu yüzden kahvehaneleri kapattı ve kahve içenleri cezalandırdı. Avrupa'da da durum farklı değildi. Bazı ülkelerde kahve şeytanın içeceği olarak görüldü ve kilise tarafından yasaklandı. Ama ne oldu? Kahve yasaklanınca insanlar daha da fazla içmek istedi. Sonunda yasaklar kaldırıldı ve kahve dünyada en çok tüketilen içeceklerden biri haline geldi. Düşünsenize, bir zamanlar kahve içtiğiniz için suçlu olabilirdiniz. Bir şaşırtıcı yasaksa uzun sakal bırakmak. Bugün birçok kişi sakal bırakıyor, değil mi? Özellikle Rusya'da Çar 1. Petro erkeklerin sakal bırakmasını yasakladı. Ona göre sakal geri kalmışlık simgesiydi ve batı tarzı temiz yüzlü erkekleri teşvik etmek istiyordu. Çar, halkına modernleşme zorunluluğu getirdi ve sakal bırakanları ağır cezalara çarptırdı. Hatta sakal bırakmaya devam etmek isteyenlerden sakal vergisi aldı. İnsanlar ya sakallarını kesecek ya da devlete ekstra para ödeyecekti. Tabii ki bu yasa büyük tepki çekti ama insanlar zamanla yeni düzene alıştı. Günümüzde kimse sakal bırakmanın yasaklanacağını düşünmez ama tarihte bunun bile kurallara bağlandığı zamanlar oldu. Düğmelerin kullanımı da yasaktı. Evet, yanlış duymadınız. 13. yüzyılda Avrupa'da düğmeler yasaktı. Çünkü kilise düğmelerin fazla süslü olduğunu ve şehveti artırdığı için günah sayıldığını iddia etti. Özellikle kadınların düğmeli kıyafetler giymesi büyük bir skandal olarak görülüyordu.
Bu yasak yüzünden insanlar düğmesiz kıyafetler giymek zorunda kaldı. Ama zamanla düğmeler o kadar pratik hale geldi ki kilise bile bu yasağı sürdüremedi. Moda ve işlevsellik kazandı ve düğmeler tekrar hayatımıza girdi. Şimdi bir düşünün, eğer bu yasak hala geçerli olsaydı, bugün kıyafetlerimizde fermuar ya da bağcık dışında hiçbir şey olmazdı ve belki de hepimizin çok sevdiği kırmızı renk de yasaktı. Tarihte bazı renkler sadece belirli insanlara ayrılmıştı. Mesela 16. yüzyıl İngiltere'sinde kırmızı giymek yalnızca kraliyet ailesi üyelerine ve belirli soylulara izin verilen bir ayrıcalıktı. Eğer halktan biri kırmızı giyerse ağır cezalar alabilirdi. Bunun sebebi kırmızının zenginliği ve gücü temsil etmesi ve halkın bu renge layık görülmemesiydi. Kraliyet gücünü göstermek için kıyafet renklerini bile kontrol ediyordu. Ama ne oldu? Zamanla bu yasaklar kalktı ve artık herkes istediği rengi giyebiliyor. Şimdi kimse kırmızı giydiği için hapse girmiyor ama tarihte bir dönem bunun bile mümkün olduğu zamanlar vardı. Bugün çatal kullanmak, kahve içmek, paten kaymak veya kot pantolon giymek bize çok sıradan geliyor. Ama tarihte bu basit şeyler bile yasaklanabiliyordu. Zamanla değişen kurallar ve toplumsal algılar bize geçmişin ne kadar ilginç olduğunu gösteriyor. Peki, sizce bugün sıradan görünen başka hangi şeyler gelecekte yasaklanabilir? Yorumlarda bizimle paylaşın. Ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.